Emma'nın pizzasının ne kadar küçük olduğuna bakın. Alex'te orta boy var. Ve Mia'ya da kocaman bir tane. Emma ile başlayalım. Hadi bakalım. Evet, çok güzel kokuyor. Acaba tadı nasıl? Pizza küçük olmasına rağmen çok lezzetli. Ama çok azdı. Peki ya Alex? Ne gülüyorsun ya? Senin pizzan daha büyük. Gülme hadi. Ama ne kadar da iştah açıcı bir şey. Evet, bakın. İnanılmaz bir şey. Ah, galiba Emma Alex'in pizzasından çalmak istiyor. Ama onu kandırmak o kadar da kolay değil. Neyin peşinde acaba? Bak, pizzanın hepsini bir kere de yemeye karar verdi. Emma belli ki bunu istemiyor ve sevmiyor. Tamam, şimdi sıra Mia'da. Ne kadar büyük bir parça, baksanıza. Çok iştah açıcı. Mia tüm parçayı bir kere de yemeye karar verdi. Onu anlayabiliyoruz. Böyle lezzetli bir pizzaya karşı koymak çok zor. Ama bu da ne böyle? Bir parça daha mı ve bir tane daha mı? Ops, dev bir pizzayı bu kadar hızlı yemeye karar verdiğinizde işte böyle oluyor. <laughs> Bu çok komik. Mia yardım istiyor. Sporcumuz Emma'ya göre bir iş gibi görünüyor. Hadi gidelim. Güzel Mia antrenmandan ancak bu kadar faydalanabilir. Ha, tamam Mia. Kendini toparla. Emma'nın yanında mükemmel bir motive edici var. İşte bu. Çalışın. Bir kez daha. Hadi hadi. Ve eğitim sayesinde Mia'mız yeniden harika bir forma kavuşacak. İşte baksanıza. İşte şimdi çok güzel görünüyor. Çok fit. Mia bu sefer çok küçük bir marshmallow aldı. Emma da orta boy. Ama Alex'te ne var baksanıza, kocaman resmen. Aman tanrım. Evet. Herkes yemek istiyor. Ama Mia başlıyor. Tamam, bence bir şeyler peşinde. Hey, ne yapıyorsun? Bakın, küçük bir mutfak. Galiba Mia küçük marshmallow'yu küçük bir mutfakta pişirecek.
Emma ve Alex onun neyin peşinde olduğunu bilmiyorlar. Bekleyip göreceğiz. Çok ilginç. Görünüşe göre uzun bir bekleyiş olacak. Evet, sonsuz resmen. Aa, bu sinsi, uyutucu bir numaraydı. Evet, böylesi çok daha lezzetli olacak. Harika, hazır. Oy, ne oldu? Ne yaptın? Vay canına, harika. Çok lezzetli marshmallow. Şimdi sıra Emma'da. O ne yapacak? Görünüşe göre jelibonu bir şişin üzerine takmaya karar vermiş. Harika. Şimdi sıcak olacak sanki. Evet, yakıyor marshmallow'yu. Tamam, kızardı. Çocuklar korkmayın. Emma neredeyse bitirdi. Tadına bakıyor. Ne kadar lezzetli. Bayıldım resmen. Şimdi Alex'in sırası. Acaba ne yapacak? Ah, bu alev makinesi mi? Çabuk saklanın. Oh, galiba abartmış biraz. Tamam Alex, tadına bak. Kızlar baksanıza ne yaptım. İşte bu kocaman marshmallow. Kızlar alın. Hayır, teşekkürler. Vay canına, sushi. Ups, ama gerçekten küçük. Üzgünüm Emma. Ama Mia da çok iyi. Vay canına, Alex'in dev sushisine bakın. <laughs> Ve çok komik sosu var. Aa, ama kendisi çok iyi Emma'nın. Tamam, Emma başlıyor ve çok küçük ama çok lezzetli olmalı. Hmm, leziz. Vay canına, ne yapıyor? Ha, sushi'den kebap yapmaya karar verdi. Evet, daha ilginç ve lezzetli görünüyor. İnanılmazdı. Şimdi sıra güzel kızda, yani benim sıram. Mia'nın sushi çok sevdiği çok belli. Ne kadar lezzetli ve profesyonelce yiyor. Evet. Müthiş bir şey. Aha, galiba Emma da istiyor biraz. Şu yalvaran gözlere bakın. Görünüşe göre Mia acımış. Ha? <laughs> Hayır, bu sinsice. Sanırım onları kendi bitirmeye karar verdi.
Evet. Bu dünyanın en lezzetli suşisiydi. Hadi gel buraya. Hmm, müthiş bir şeydi. Tamam Alex, senin sıran. Tamamdır, çok güzel bir başlangıç. Kızlar bundan pek memnun görünmüyorlar. Çubuklardan kurtulmamız gerekecek. Ama Alex'in belli ki yedek bir planı var. Aman tanrım, bu bir örümcek mi korkunç? Nerede bu? Mıknatıs mı? Neden tüm bu şeyleri çıkarıyor? Aa, değişik bir alet. Bu ne? Onunla sushi'yi kaldıracak mı? Evet, görünüşe göre biri şarj etmeyi unutmuş. Hayır, güzel kızımızı mahvettin Alex. Oy, pardon. Vay canına, hamburgerler. Sonunda Emma en büyüğünü aldı ve Alex en küçüğünü. Ve Mia tahmin ettiniz orta boy aldı. En küçüğünden başlayalım. Görünüşe göre Alex bir şeylerin peşinde. Ne? Sapan mı? Aklında ne var acaba? Böyle bir burgeri yemenin alışılmadık bir yolu. Çok ilginç. Oldukça iyi. Şimdi sıra Mia'da. Görünüşe göre o da sadece burger yemeye niyetli değil. Ne yapıyor? Baksanıza, sanırsam Mia hamburgerini parçalar halinde yemeye ve eğlenceyi uzatmaya karar vermiş. Emma hadi başla. Bakın ne kadar büyük ve ağır. Alex ve Mia Emma bunu kaldıramaz diye gülüyorlar. Ama onun bir fikri var. Sadece biraz sporcu pudrası gerekiyor. Bolca ve her yere. Ama sanki abartmış. Neyse, ilginç görünüyor. Ve işte bu, başardı. Ups. Sanki çocuklar bir şaka düşünmüş. Hayır, gıdıkladılar ve burgerini düşürdü. <laughs> Alex hadi çak, başardık. Of ya, mahvettiniz her şeyi. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Birkaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçalara değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım.
Baksanıza, kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet, Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik. What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Sorry. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Aa, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Of, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama.
İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Aa, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın.
Yes!
Hmm, evet. Nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın.
Hmm.
İyi ya Jill. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Ah, kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Ee, aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey.
Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Nancy sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. İyi, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh, yes?
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya, hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse, sizi bulacağım. Ham. Oreo, ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of, hayır, olmuyor. <laughs> Jill, çok komiksin.
Hmm.
Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli.
<gasps> Aa, bence bitti. Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım. Yumurta neden bu kadar büyük? Aa, korkunç. Görünüşe göre Vita çok şanssız. Gülmeyi bırak. Hadi Casey yumurtanı ye. Hayır Alex sen ye. Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte. Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu. Teşekkürler Casey. Pekala hadi bakalım. Oh hayır hayır. No, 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 please. Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta zarısı. Ay, şimdi kusacağım. Yüzün berbat Alex. Hadi yumurtanı ye Casey. Kolay. Bakın elimde ne var? Ne var? Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır. Vay canına. Yemek zamanı. Hmm, ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. Hmm, İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay. Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor. Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun. Ay. Bakın içeride ne var? Aa, dikkatli ol. Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz. Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen. Hmm, pekala alın. Öyle olsun. Harika.